Merhaba arkadaşlar, bugün e, efsanevi star hediyesi açacağım. Arkadaşlar, açalım şimdi. Bakalım ne çıkacak. Bence kostüm çıkar arkadaşlar. Evet. Bu açılsana ya. Allah Allah. Açılmıyor. Evet mi abicim? Hı, açıldı. Açılıyor. Gelsene. Ee, niye bu kadar kastı bu? Ne ne oluyor? Bir şeyler oluyor ama ne oluyor anlamadım. Hı. Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar. Dokunuyorum ama burnumla. Dokundum. Ee, kastı bu. Niye böyle çok kasıyor bu? Heh. Açıldı. Karakter mi geliyor? Bence kostüm gelmiştir. Dur şey. Kim? Mandy geldi. Mandy. Arkadaşlar, hiç Mandy yoktu bende. Ha, Mandy geldi. Çok şanslıyım. Nasıl geldi hiç bilmiyorum ama Mandy çıktı. Artık bir Mandy'm var. Nasıl çıktı Mandy ya? Hani ciddi ciddi Mandy yoktu. Nasıl çıktı? Arkadaşlar, lütfen aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar burnumla bastım ve Mandy çıkardım. Bu burun için lütfen bir like bir de abone olur musunuz? Hadi bay bay.